Evet başkanım. Nasılsınız başkanım, iyi misiniz? Nasılsınız? Hocam nasılsınız, iyi misiniz? Çok sağ olun. Sen nasılsın? Sağ olun. Yeni seçilen ailemize, il yönetimimize yeni katılan arkadaşlarımıza, onlar aramıza hoş geldiler. Çok güzel nitelikli bir il yönetimi oluştu. Hep birlikte Trabzon'umuza hizmet edeceğiz. Trabzon benim hatırlayabildiğim son dönemlerin en güçlü il ve ilçe yönetimlerine sahip oldu diye değerlendiriyorum. Sağ olsun arkadaşlarımız büyük bir duyarlılık gösterdiler. En güçlü yönetimleri nasıl çıkarabiliriz anlayışıyla güç birliği yaptılar. Bu doğrultuda da sizlerden oluşan çok değerli bir il yönetim kurulumuz oluştu. Hepinizi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Başarılı olmak zorunda olduğumuzu da tekrar ediyorum, hatırlatıyorum. Bu kapsamda Türkiye'nin kurtuluş umudu olarak gördüğümüz çalışma arkadaşımız, kardeşimiz, hemşerimiz Ekrem İmamoğlu Başkanımızın yaşadıklarını hepimiz görüyoruz. O yaşadıklarına bugün çok daha ağır bir şey yaşattılar Ekrem Başkanımıza. Meseleyi aileye kadar indirdiler. Savaşın bile bir hukuku vardır. O on iki Eylül faşist darbesinin bile bir hukuku vardı. Ama bugün Türkiye'deki yaşananlar hiçbir yere sığmıyor. Bunun üzüntüsünü ifade etmek isterim. Ekrem İmamoğlu Başkanımızın değerli babası Hasan amcamıza, Hasan ağabeyimize ve oğlu işte kardeşimiz bugün davetiye çıkarıldı. Vatan Karakolu'na gittiler. Orada ifadelerini verdiler. Ben de sabah oraya gittim. Yanlarında olmayı bir görev saydım. İfadelerini verdiler. Sorunsuz bir şekilde karakoldan ayrıldılar. Sonrasında da Ekrem Başkanımı ziyaret ettim. Tabii bütün bu gelişmeler bugüne kadar iki yüz otuz küsür gündür Ekrem Başkan içeride. Haksız biçimde, hukuksuz biçimde, iddianame olmaksızın, hiçbir delil olmaksızın pırıl pırıl bir kardeşimiz içeride. Bunu hiçbir vicdan kabul etmiyor. Bunun hukukta da yeri yok. Aramızda hukukçu arkadaşlarımız var. Onlar daha iyi değerlendirirler. Yani özgürlüğünden yoksun bırakılmış, eli kolu bağlanmış, savunma hakkı elinden alınmış, resmen hapse atılmış, arkasından bir dava geliyor. Bu hukukta bunun yeri yok. Muz Cumhuriyetlerinde böyle bir hukuk düzeni yok. Ama maalesef Türkiye bugün bunu yaşıyor. Tabii bu bizi kahrediyor, hepimizi kahrediyor ama özellikle içerideki arkadaşlarımız da çok yoruyor, çok üzüyor. Bu bağlamda Ekrem Başkanım dimdik ayakta. Onu da söyleyeyim sizlere. Geçen ziyaretine gitmiştim. Yine aynı kararlı duruşu görmüştüm. Bugün biraz üzgündü, ne yalan söyleyeyim. Çünkü oğlu ve babasına sirayet edince bu mesele ister istemez insan üzülüyor, öfkeleniyor. Onu biraz gördüm ama Trabzon'u sordu bana. Trabzon'a ilişkin, oluşan yönetimlere ilişkin, seçim sürecine ilişkin bilgi verince açıkçası yüzü güldü, onu gözlerinden hissettim. Sağ olsun nasıl geçti seçim süreci dedi, Trabzon nasıl dedi, il ilçe yönetimlerini sordu. Başkanım dedim, sağ olsun arkadaşlarımız çok ciddi bir duyarlılık gösterdiler. Bu dönem yarışma, yeni küskünler oluşturma, birbirini kırma dönemi değil. Nasıl en güçlü yönetimleri çıkarabiliriz anlayışının hakim olduğu bir dönem Diyerek ilk defa uzun bir aradan sonra güç birliği yapıldı ve çok güzel kongrelerle çok nitelikli yönetimler seçtik dedim. İnanın gözleri parladı böyle. Bunu duyduğuma çok sevindim dedi. Yani bugün gerçekten çok üzgünüm dedi. Aileme yapılan, yani bana yapılan bu zulüm bir süreç olarak görüyoruz. Günün sonunda buradan dimdik çıkacağımızı biliyoruz, buna inanıyoruz ama aileme yapılınca gerçekten çok üzülmüştüm dedi. Ama Trabzon'dan bu güzel haberi alınca da çok mutlu olduğunu ifade etti. Bu arada geçen hafta da Murat Çalık Başkanımızı ziyaret etmiştim. O da tabii bu hastane süreçleri, işte televizyonlara yansıyan o hepimizi kahreden süreçler. Onlar sonrasında biraz o da üzgündü, moralsizdi ama gittiğimde çok iyiydi. Kilo almaya başlamış, spor yapmaya başlamış ve artık daha kararlı, daha azimli bütün o süreçleri geride bırakıp buradan en güzel şekilde, sağlıklı şekilde nasıl çıkarız, partimize, ülkemize sahip çıkarız düşüncesi içinde. Dolayısıyla arkadaşlar, arkadaşlarımız orada o zor şartlarda, o sıkıntılı ortamlarda, daracık hücrelerde dimdik ayakta mücadele ediyorlar. Onların yol arkadaşları olarak bizlere düşen görev de burada sıkılı bir yumruk gibi olmak, bir aile olmak, iliyle, ilçeleriyle, belediye yönetimiyle, meclis üyeleriyle hep birlikte sıkılı bir yumruk gibi olup Trabzon'da partimizin çıtasını, hizmet kalitesini olabildiğince arttırmak, partimizin iktidar yürüyüşüne Trabzon'dan en güçlü desteği verebilmek. Bize yakışan bu, Ekrem Başkanımızın bizden beklentisi bu, genel merkezimizin bizden beklentisi bu. Hepimiz de bu bilinçli olduğumuz için burada mücadele ediyoruz. Bu çok kıymetlidir. Ben inanıyorum ki bu birlikteliğimiz, bu güç birliğimiz devam ettiği sürece Trabzon'da önümüzde hiçbir güç duramayacaktır. Sizler de tanık oluyorsunuz. Kenetleneceğiz. En güçlü biçimde hak eden hak ettiği dersi vereceğiz, yanıtı vereceğiz. Partimizi iktidara taşıyacağız. Türkiye'nin umudu olma adımını hep birlikte atacağız. Ülkenin de başka şansı yok. Yani Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında olduğumuz için bunu söylemiyorum. Samimiyetle, inandığım için, gördüğüm tabloyu yorumlayarak söylüyorum. Türkiye'nin tek şansı bizim başarılı olmamızdır. Çocuklarımız için bunu yapmak zorundayız. Biz belli yaşa gelmiş insanlar olarak böyle tarihi bir misyonda üstlenmiş durumdayız. Hepimiz bu bilinçteyiz. Değerli başkanımla da konuşmuştuk. Bu yönetim Trabzon'da tarih yazmaya talip bir yönetim olacak. Ben e, bu misyonu sizlere yüklüyorum. Buna inandığım için yüklüyorum. Tekrar başarılar diliyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.